Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandan beri video atmıyordum. Biliyorum ama çok önemli bir şey oldu arkadaşlar. CS'ye operasyon geldi. Ben oyunu 2021'den beri oynuyorum. Ve hiç operasyon görmedim şimdiye kadar. Ama operasyonun ne olduğunu biliyordum. Gelmesini de istiyordum. Ve ben operasyonu aldım arkadaşlar. Şimdi operasyon biletini etkinleştiriyoruz. Sonra operasyon hakkında konuşuyoruz. CS hakkında konuşuyoruz. Ve videoyu bitiriyoruz. O zaman bileti etkinleştiriyorum şu anda. Bilet etkinleşti şu anda. <laughs> Neden kamera yok? Önceden vardı diyecekseniz yeni bilgisayar aldım. Bunun kamerası yok. Masaüstü. O yüzden kamerası yok arkadaşlar. Normalde ben CS'yi dediğim gibi 2021'den beri oynuyorum. Ama 2023'te bir ara vermem gerekti. Çünkü CS2 oyuna çıktı. Ama benim bilgisayar oynatmıyordu oyunu. Çok kasıyordu. 30 FPS falan alıyordum. Sonrasında yeni bir bilgisayar aldım. Onunla daha iyi şu anda. İçinde 4070 var. Bayağı iyi oynuyorum. Şimdi yani eğer orada CSGO devam etseydi şu an şurada olmazdık. Burada olmazdık. Daha ileride bir yerde olurduk ama burada olmazdık, o kesin. Her neyse, operasyon hakkında konuşmak gerekirse şöyle bir silahımız var. Aslında bizde bunun daha güzeli vardı. <laughs> Bunun daha güzeli var da bizde. Gene de bu da fena bir silah değil. Bu var. Uğurluklar gelmiş oyuna. Fena durmuyor. Ama açıkçası ben bunlara para vermem çok fazla. Yani en fazla 1 dolar ederler. Tabii çıkarsa satarım. Bu tarz uğurluklar var. Yani olması olabilir yani. Uğurluk AWP'ye güzel durur. Böyle bir setimiz var. Şu AK fena değil. Overpass'in şeyinden, oradaki grafiklerden geliyor. Zaten Overpass 2024 kendisinin ismi de. Baktığımız zaman renkli bir AK. YouTube'da çok kişi beğenmiyor bu skinleri ama bence fena sayılmaz yani. Onun dışında şöyle bir Zeus var. Zeus skin'i bence güzel bir skin. AWP var. AWP bence pembe. Bir tık şey böyle, nasıl desem. Basketbol ayakkabısına benziyor. Basketbol ayakkabıları da böyle değişik renklerde olurlar. Pembe olur, mavi, yeşil. Yani bunu görünce benim aklıma ilk o geliyor. Onun dışında diğer skinler var. Bence bu kötü bir skin bu ya. Bu fena değil. Bunlar, bu. Şu güzel bakın. Bu hiç fena bir skin değil. Bunu beğendim. Fare var burada. Bu güzel bir detay. Ya açıkçası sizin paranıza değer katacak şeyler şu mordan sonrası başlıyor bunlar yani. Diğerleri için zaten çok da bir şey kazanmazsınız. Bu var. Bence bu AWP güzel değil. Ben bunu hiç beğenmedim. Yani çıksa sevinirim. Pahalı diye sevinirim. Çünkü pahalıdır büyük ihtimalle. Bunlar çıkma ihtimali düşük oluyor.
Onun dışında bakarsak AUG skin'i. Genelde çok güzel bir AUG skin'i yoktu. O fena değilmiş. Bu Deagle şeye benziyor. Okyanus bilmem nesi neydi? Okyanus Caddesi mi? Onun farklı renklerine benziyor. Böyle simli sanki biraz. Fena değilmiş ama onun yani onunla çok benziyor. Çakması gibi duruyor bunun. Bunlar var. Bunlar çok para etmez. Bunlar gelirsek o. Evet, işte bu. İşte konuştuğum konu buydu. M4A1 Fade. Bu harbiden güzel skin. Normalde Valorant'ta falan bu tarz skinler vardı. Onlar çok çirkin oluyor da bunlar CS'de bir ayrı oluyor bu tarz skinler. Bunlar çok iyi. Bu değişik, güzel, pürüzsüz, simli altı. Yok ya, Galiler skin'i. Böyle burası da. Onun dışında kasamız var. Kasada ne çıkar? Bıçağımız var. Şu skin benim hoşuma gitti. Çok fazla altın şey skin'i yoktu. Yani efsanevi nasıl desem. Kırmızı Glock skin'i yok oyunda. Bir tane daha eklendi. Bence bu güzel bu arada. Şey, mermi kraliçesinden daha güzel bence. Mermi kraliçesi. M4A1'e bakacak olursak. Fena değil. Heykel var. Modern sanat. Modern sanat. Ha, Neon Noir. Bu güzelmiş. Ama bu silahı kim ne kadar kullanır onu bilemem yani. Şeye benziyor. Animus koleksiyonunda böyle bir skin var. İsmini unuttum şimdi. Animus paketinde de böyle bir şey var. Onu da açmıştık bir arada. Anladım. Evet bak, bu daha güzel şeyden. Yani bu güzel bir AK bence. Değişik böyle. Şeye benziyor. Yılanlı AK var yani. Onun aynı renkler var gibi sanki. Benim hoşuma gitti bu. Dışlanmışlar. Bu güzel. Onun dışında çok da bir şey yok kasada. Ve şuraya bakalım. Çıkartmalar var. Bu çıkartmalar neden böyle yapmışlar anlamadım. Normalde böyle güzel, anlamlı şeyler yaparlar. Anlamlı olmasa bile en azından şey. Burada hep. Yani bu tarz şeyler anladınız siz benim ne demek istediğimi. Burada da surat falan var. Böyle bir şeyler var. Oynak göz. Bu ne? Yan bakış. Öyle. Sonuç olarak gelirsek, operasyon geldiği için mutluyum. Bileti aldım. 16 dolar. Bir tık pahalı. Eğer videoya 100 like gelirse kasa açılım videosu çekeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. O zaman hadi bye.